Teknolojinin gelişiminden en çok nasibini alan konu başlıklarından birisi de güvenlik. Alışveriş merkezleri, istasyonlar, şirketler ve daha birçok yerde bulunan güvenlik sistemlerinde teknolojinin yerini sizler için gerçekleştirdiğimiz röportajda anlattık. Habertürk ekranlarında teknolojik devam ediyor ve şimdi de güvenlik sektöründe teknolojinin önemini gidelim araştıralım dedik. Biliyorsunuz kameralar, işte dronlar, bu bütün bu teknolojiler her zaman her an daha böyle geliştiriyor ve e, teknoloji güvenlik sektöründe etkiliyor. Ve yanımızda da konunun uzmanlarından birisi var. Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Şimdi e, diyoruz ki e, arkamızda zaten şu an aslında aktif olarak işlem devam ediyor.
Hı hı.
E, güvenlik sektöründe bu teknoloji nasıl e, işlerinizi etkiledi?
Evet. Ee, tabii teknoloji bizim olmazsa olmazımız aslında güvenlik sektöründe. Ee, teknoloji çok hızlı gelişiyor her alanda. Ee, tabii ki güvenlik e, sektöründe kullanılan teknoloji de çok hızlı gelişiyor. Özellikle ben size biraz e, kamera sistemlerinin geldiği noktadan bahsetmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz e, aslında yeni değil, yani kamera sistemleri e, güvenlik sektöründe otuz yıldır aktif bir şekilde kullanılıyor. Ama tabii teknolojinin imkanı ölçüsünde kullanılıyor. Ee, eski teknoloji diye değerlendirirsem eskiden aslında bu sistemler ağırlıkla kayıt amaçlı olarak kullanılıyordu. Evet. Yani bir olay olduktan sonra ancak bize olayın neden dönüp bakabildiğimiz bir e, fayda sağlıyorlardı. Tabii pasif sistemlerdi aslında. Tabii ki güvenlik e, görevlileri önünde bir sürü monitörden e, o sırada takip etmeye çalışıyorlardı. Ama aslında baktığınızda fiziksel olarak bu çok mümkün değil. Yani yirmi yirmi beş tane monitörden o anda bir kamera görüntüsünü yedi yirmi dört izleyip de bir şeyler yakalamak çok mümkün değil. O yüzden daha çok pasif olarak çalışan sistemlerdi. Fakat teknoloji gelişiyor. E, güvenlikte de, de gelişiyor. Kameralar akıllanıyor. Akıllanmak ne demek? Bir kere e, eski sistemler analog sistemlerdi. Bu her bütün hayatımızda olduğu gibi her şey I P'ye geçiyor. Kamera sistemleri de I P'ye geçti. Bir kere daha kaliteli, daha kaliteli, daha iyi görüntüler alabiliyoruz kameralardan. Bir de akıllanmakla kastettiğim aslında bu kameraların üzerinde video analizi dediğimiz yazılımlar çalıştırabiliyoruz. Bu yazılımlar da birçok olayı e, kendi içindeki bazı algoritmalarıyla analiz ederek aslında kamerayı akıllı hale getiriyor. Ne demek akıllı hale getirmek? Aslında her bir kamera sistemi, her bir kamera aslında bu yazılımlarla bir alarm sistemi haline geliyor. Güvenliğin artık güvenlik görevlisinin sürekli yedi yirmi dört takip etmesi gereken o zorunluluğu ortadan kaldırıyor. Bu analizlerle siz e, görüntü üzerinde çeşitli tanımlamalar yapabiliyorsunuz. Bir sınır ihlali tanımlaması yapabiliyorsunuz. Mesela bir endüstriyel tesisiniz var. O tesisin etrafında kameralarla çevirdiğinizde kameraların bakış açısında e, sanal çizgiler çizerekten işte şu tanımlamayı yapabiliyorsunuz mesela. Şu boyutlardaki bir Cisim ya da nesne ki biz onu insan olarak tanımlıyoruz. Sağdan sola şu renkli e, kıyafeti giyen e, ve şu hızla giden e, durumlarda bana e, alarm versin gibi bu tanımlamaları yaptığınızda aslında sizin artık kamera görüntülerine bakmanız gerekmiyor. Kamera zaten yedi yirmi dört orayı takip ediyor ve bu e, belirlenen özelliklerde bir e, durumu yakaladığı anda zaten otomatik olarak güvenlik görevlisinin önüne bu konuyu getiriyor. Zaten fiziksel olarak da demin de dedim, bir kişinin bir monitörün önüne oturup bir sürü görüntüye sürekli bakması ve oradan bir şeyler yakalaması zaten mümkün değil. Zaten bir faydası yoktu aslında baktığınızda bunların. Ve şimdi bu akıllı teknolojilerle çok daha e, proaktif bir şekilde bir olay gerçekleşmeden önce aslında gerekli bilgiyi alıp, alıp e, gerekli yerleri e, bilgilendirerek aslında uyarıp erken bir müdahale imkanı yaratıyoruz aslında baktığınızda.
Peki şimdi bağlantı teknolojileri de gelişti. İnternet çok daha hızlandı. Daha önce bu da mümkün değildi. Bunun ne gibi katkısı oldu?
Aslında çok güzel bir soru. Ee, şu ana kadar hep lokalde, yani o e, birimin bulunduğu yerdeki güvenlik görevlisinden bahsettik, kameraları izlemesinden. Ee, bu data hızının artması, özellikle işte üç G'ler, dört buçuk G'lere geçtiğimiz bugünlerde e, data hızının artması, bir de ucuzlaması da önemli tabii. Artık bir e, kamera görüntüsünü bir yerden bir yere taşımayı, e, aktarmayı çok daha hızlı ve ekonomik bir şekilde yapma imkanına sahip, e, yapma imkanını veriyor. E, ve biz de aslında e, sahadaki güvenlik görevlilerimizin yaptıkları bazı işleri teknolojiyi kullanarak uzaktan izleme merkezimizdeki operatörler aracılığıyla yapmaya başlıyoruz.
Peki bu uzaktan...
Aslında bu böyle bir e, şey oluyor. Yani demin bahsettiğim gibi o akıllı kamera ilgili alarm görüntüsünü oluşturduğunda uzaktan izleme merkezimizdeki operatörün önüne bu bilgiyi düşürüyor ve oradaki operatörümüz konuyu değerlendiriyor. Hatta şunu bile yapabiliyor. Uzaktan gördüğü görüntüde gerçekten riskli bir durum var ise uzaktan anons yaparak o e, tehlikeyi oluşturan kişilere direkt sesli olarak seslenerek bir caydırıcılık yaratarak aslında e, olayın belki de yüzde doksan beşinin e, olmadan e, engellenmesini sağlıyor aslında böyle bir teknoloji.
Korunan bir alana izinsiz giriş yaptınız. Güvenlik görevlilerine haber verildi. Lütfen alanı terk ediniz.
Peki bu bahsettiğimiz şu an arka tarafta da ilerliyor. Ee, görüyorum üst tarafta işte şüpheli kişi diye, dolaşan kişi diye de evet. diyebiliriz. Ee, bu video analiz çözümleri size başka neler sağlıyor? Sadece e, dolaşan kişiler mi?
Ya aslında e, demin size bir sınır ihlali e, algılamasından bahsetmiştim. Bu aslında video analizlerden sadece bir tanesi. Birçok bu analizlerle birçok konuda çözümler sunabiliyoruz. Neler bunlar? Demin de dediğiniz gibi mesela aylak aylak gezen e, adam alarmı var.
Evet.
Yani bir bölgede belli süreden fazla bir ya da birden fazla kişi amaçsızca belli bir amacı olmadan hareket ettiğinde mesela yine kameranın üzerindeki algoritmalar bunu tespit edip sizin mer- uzaktan izleme merkezimize bunun bir alarm olarak bize ulaştırabiliyor.
E, şüpheli paket analizi var mesela. Mesela bir çantayla belli bir ölçüdeki bir büyüklükteki bir yanınızda taşıdığınız bir çantayla bir alana giriyorsunuz ve o çantayı bırakıyorsunuz. Eğer doğru tasarımı yaptıysanız ve kurguyu yaptıysanız yine kamera üzerinde çalışan bu analiz yazılımları bu çantayı belli bir süre sonra işaretleyip bir şüpheli paket var burada, lütfen buraya bak şeklinde bir uyarı vererekten aslında yine erken bir önlem alınması ve müdahale edilmesi imkanı yaratıyor aslında. Ee, yine başka şöyle söyleyebilirim, ters yönde giden bir aracı tespit etmek gibi, yanlış bir yere park etmiş bir aracı tespit etmek gibi. Ee, bu birçok analiz yazılımı var. E, hatta bu kameralar artık e, yangınları bile e, tespit edecek hale geldiler. Yani bildiğimiz klasik bu duman dedektörlü yangın alarm sistemleri yerine eğer doğru bir konfigürasyonda kamera sistemi kurarsanız e, kameralar yine üzerindeki çalışan analizlerle o çıkan dumanı tespit ederekten erken bir şekilde e, uyarabiliyor.
Teknoloji dediğimiz zaman bizim izleyicilerimiz de çok iyi biliyorlar. E, dronlarla da ilgili çok ilgileniyoruz. Genelde de bununla ilgili bölümler yapıyoruz. E, bu anlamda, uluslararası anlamda da bir gelişme var mı Türkiye'de, e, yurt dışında?
Evet, aslında bu konuda çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Özellikle güvenlik sektöründe de bu konuda çok ciddi araştırmalar ve çalışmalar yapılıyor. Ee, hangi alanlarda bunun, bundan faydalanabileceği konusunda. Ee, tabii ki çok aslında e, pratikte düşündüğümüzde çok faydalı. Yani biz işte güvenlik görevlilerimize mesela devriye hizmeti veriyoruz. Evet. Güvenlik görevlilerimiz devriye atıyorlar belli bir tesisin etrafında. Mesela bunun bir drone'la yapılması çok daha e, mantıklı ve şey olabilir aslında baktığınızda daha efektif olabilir. Ama e, her ne kadar dışarıdan algı evet dronlar çok güzel olsa da aslında bence bir biraz daha vakte ihtiyacımız var. Yaklaşık üç beş yıl kadar bu sistemlerin ciddi anlamda güvenlik sektöründe kullanılması için bir süreye ihtiyaç olacak. Çünkü bir kere regülasyonlar var, e, kanunlar var, e, özel hayatın mahremiyeti var. Böyle konular var. Bunların hepsinin çözülmesi gerekiyor ki siz e, bu dronları e, sadece e, uygun alanlarda yetkili kişilerin kullanacağı bir e, düzene getirmeniz açısından. E, teknoloji de aslında şimdi bir drone yirmi yirmi beş dakika e, havada kalabiliyor ve bunun şarj edilmesi gerekiyor. E, drone'un e, havadayken teknik bir arıza sonucu bir yerlere düşmesi ya da bir yerlere çarpması sonucu ortaya çıkacak hasarlar olabilir. Bütün bunlar sigortanın da içine girdiği çok büyük düzenlemelerin olması gereken konular aslında. O yüzden biraz daha zamana ihtiyacı var ama kesinlikle ileride ben de çok ciddi olarak inanıyorum. Dronlar güvenlik hizmetinde çok ciddi olarak kullanılacak ve bir fark yaratacak diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakalım şimdi teknolojikte sırada neler var.